Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Alchemy Pay projesinden ve kendi kripto para birimleri ACH'den bahsedeceğiz. Baktığımızda kripto para birimleri ile geleneksel itibari paralar yani fiat paralar arasında köprü kurmayı amaçlayan yenilikçi bir ödeme çözümü. 2018 yılında kurulan bu platform kripto dünyasına yeni adım atanlardan sektörde deneyimli olanlara kadar geniş bir kullanıcı kitlesine hitap ediyor. Alchemy Pay kullanıcıların kripto yatırımları yapmasını, blockchain çözümlerine erişmesini ve merkeziyetsiz finans yani DeFi hizmetlerinden yararlanmasını da amaçlıyor. Şimdi şurada önemli bir yazı var mesela. Binance Alchemy Pay ile yani aracılığıyla Bitcoin ödemelerini Shopify'ye getiriyor. Burada da mesela Bitcoin.com'un kurucusu açıklama yapıyor. Polygon'un kurucusu. Ortaklıklarla burayı yerleştirmişler diyebiliriz. Onun haricinde Binance'ın yatırım yaptığı ve Shopify ile de ortaklık kuran bir proje Alchemy Pay. ACH token nedir diye baktığımızda ekosistemde önemli bir rol oynuyor. ERC20 token'ı kendisi. Depozito, ödül, birikim ve ödeme amacıyla kullanılabiliyor. Ayrıca topluluk içinde oy kullanma hakkı gibi yönetim hakları da sunuyor. ACH token kripto ve itibari para dünyaları arasında bu melez ekosistemde katılımcıları teşvik etmek için de kullanılıyor. Aşağılara geldiğimizde dediğim gibi mesela Shopify ile işbirliği yapıyor. O ne? En büyük e-ticaret platformlarından bir tanesi. Burada mesela fiat ödeme kanalları 300'ün üzerindeymiş. Desteklenen kripto para birimlerinden bahsediyor. Fiat para birimleri 50'nin üzerinde. Onun haricinde desteklenen ülkeleri görüyoruz burada. Bu tarzda bir köprü görevi gören kripto para birimi. Peki Alchemy Pay'in farkı ne diye baktığımızda kripto para dünyası ile geleneksel finans dünyası arasında güvenilir, hızlı ve esnek bir köprü oluşturma hedefinde. Bu sistem merkeziyetsiz akıllı sözleşmeler, ikinci katman ölçekleme çözümleri ve blockchain teknolojisini kullanarak küresel ödeme işlemlerini daha güvenli hale getiriyor. Burada mesela önde gelen Web3 proje, burada ortaklık yaptıkları projeleri görüyorsunuz. Bitget Wallet, Polygon, Near, Bitget, OKX, işte Arbitrum, Sui, Pionex, Celo, CoinTR tarzında gördüğünüz gibi mesela CoinTR de varmış. Onun haricinde sadece kripto para dünyasını değil, itibari paralarla da sorunsuz bir şekilde işlem yapmayı mümkün kılmayı ve bu tarafı da merkeziyetsiz hale getirmeye amaçlıyor. Gördüğünüz gibi yer aldığı borsalar burada var. Zaten neredeyse tüm büyük borsalarda yer alan bir kripto para birimi. Güzel bir web siteleri var. Sade. Onun haricinde burada diğer detayları da görebilirsiniz. Şimdi fiyatına baktığımızda şuradan bir dolara çevireyim. Niye TL'ye dönüyor ki bu? TL ile hiçbir kripto paraya baktığımı söyleyemem. Hatta bakmam yani, saçma geliyor bana. AC şu anda 0.017 dolar seviyelerinde. Piyasa değeri olarak 264. sırada 143.3 milyon dolarlık bir market cap'i var. Hacim olarak ise 24 saatlik hacmi 5.8 milyon dolar.
%80 dolaşımda, o da 8 milyar adet ACH'ye denk geliyor. Maksimum arzı 10 milyar ile sınırlı. Zirvesini bu arada 3 yıl önce 0.19 ile görmüş. O seviyeden %90 düşük. Bayağı sağlam düşmüş kripto paralardan bir tanesi. Onun haricine baktığımızda en düşüğünü ise 3 yıl önce görmüş. O seviyeden 12 kat yükselmiş. Yer aldığı borsaları görüyorsunuz. Neredeyse tüm büyük borsalarda var dediğim gibi. Twitter'larına baktığımızda 279.400 takipçileri var. CZ Binance tarafından da takip ediliyor. Bizim de para işletmesi yaparak Instagram ve Twitter'da takip edebilirsiniz. Yani X'te takip edebilirsiniz bu arada. 2069 gönderiler var. Twitter'la ilgili fazla aşırı büyük bir kitleleri yok. Bir meme coin'de bile daha çok kitle olabiliyor ama bu alışabildiğimiz bir durum. Grafiğine baktığımızda henüz şöyle mesela şurada çok sağlam bir yükseliş yaşamış. Burada da yaşamış. Bence böyle bir yükseliş yaşaması kaçınılmaz ama sizlere hiçbir şekilde alın satın diyemeyiz. Bugün sizlerle birlikte Alchemy Pay'dan ve ACH token'dan bahsettik. Herkese iyi seyirler.